Tesisatçılık bir iş değil, bir kimliktir. Yani bir kez yaptım mı ömür boyu yaparsınız. İster ustası olun, isterseniz sadece çırak olarak çalışmış olun. Ben gençliğimde çırak olarak çalıştım mesela. Bir ömür boyu sizinle birlikte yaşar. Yani o tesisatçı kimliğiniz sizinle birlikte devam eder. Yılın hangi günü olursa olsun mutlaka bir tesisat işi size ihale edilir. Bunları da alayım. Mesela şu an yılın son günü ve ufak bir tesisat işiyle uğraşacağız. Neyse, bunlar da güzel şeyler. Yani bunu da becermek önemli. Şu işime yaramayacak. Şunu da alabilirim. Şunu da alayım. Bir şeyleri kırarım. Neyse, herkese iyi yıllar diliyorum. iki bin yirmi dört hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin.